Etli ekmek yapıyor. Evet. Ablalarımız yapıyor. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, etli ekmek, çay var burada. Evet. doksan liraymış. üç tane şiş çağ kebabı yaptı. Evet. Çağ kebabı. Evet, kesiyor. Türkiye'de bunu böyle kesemez arkadaşlar. üç şiş doksan liraymış. Vallahi bana göre ucuz. iki yüz yirmi gram. Diğer tarafta da evet yemekçiymiş. Şiş kebap Adana kırk lira, ciğer kırk beş, tavuk da otuz beş liraymış. Dönerler de doksan lira yarım ekmek. Evet. Ekmek arası ne kadar? Evet. Etli ekmek olan hmm. Hmm.
Buyurun sıcak sıcak vereyim etli ekmek.
Vallahi yok ya. Bizim hanım yiyemiyor dışarıdan. Şimdi ben de onun yanında yiyemem. Çünkü kendimiz yapıyoruz biz de evde. Hanım da Sinoplu. Siz Kastamonlu musunuz?
Evet efendim.
Ee, Allah hayırlı müşteriler versin.
Buyurun hoş geldiniz.
Evet, ablalarımız burada.
Buyurun.
Evet. İnşallah bugün yarın işleriniz güzel olur inşallah. Allah hayırlı müşteriler versin. Evet, bu da beyaz profiterol. Hayırlı işler. Kolay gelsin çocuklar.
Sana bir tane sıcak su verir misin oradan?
Evet, burada neymiş? Beylerbeyi profiterol. Evet. Ben valla beyaz çikolatalısını ilk defa gördüm ama evet. Ekler. Bu da hastanede Muhammed Tonkal'ın Pinhani grubunda çalışan Muhammed'in ekleri.
Berk Bey beş T L var mı? Ahmet abi beş T
Ekleri Muhammed bayılıyor. Muhammed burada olsan da mami yesem ben. Ozan sen ben yerdik değil mi Ozi? Ozi kelle paçacı, mami tatlıcı.
Hoş geldiniz.
Çocuklar bunun üzerine çikolata koymuyorsunuz değil mi böyle?
Çikolata koyuyoruz.
He he, bu sadesi.
Evet.
He. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, dönüşte bunu da eşime alacağım.
Limonlusunu alacağım. Limonlu dondurmayı çok seviyorum. İnşallah dönüşte alacağım. Şimdi çekim yapıyorum. Evet, burası da bakın arkadaşlar. Oturma alanları da var. Bakın görüyorsunuz. Burası Yeni Kapı etkinlik alanı. Yıllardır buraya geliyoruz. Ama doldu ya. Eskiden burada ne güzel etkinlik şeyler oluyordu. Evet. Evet, bu da döner. Et döner. Ne kadar kardeş yarım ekmek?
kırk lira senin için.
kırk lira. Ha. Yok, soruyorum öyle. Soruyorum da. Şimdi akşam YouTube'a koyacağım da ben reklamınızı yapayım. Gelsinler.
YouTube'a İdris Usta'nın döneri de.
Ne diyeyim?
İdris Usta'nın
Ee, evet, burası da meşhur İdris Usta'nın döneri arkadaşlar.
döneri. Yaprak bayın yaprak döneri.
İdris, İdris Usta'nın kebabı, İdris Usta'nın kavurması.
Kebabı, döneri.
Evet.
Büryan kebabı İdris Usta'nın.
Ee, ne kebabı?
Büryan şey, kuyu kebabı.
Ee, büryan, ee, kuyu kebabı. Evet. Bir, tamam.
Yaz oraya İdris Usta.
Tamam.
Döneri de çek.
İdris Usta çekiyorum abi. Sen de çekeyim abi, çek. Heh. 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 Tamam, inşallah İdris Usta çıkacaksın inşallah.
Ne zaman çek? Ne zaman koyacaksın?
Bak akşamleyin koyacağım.
YouTube'a.
He, akşamleyin dokuzdan sonra izle.
Kaçta seyredeyim?
Kaya dişi sağlam diyeceksin. Yaz bir yere. He, akşamleyin koyacağım. Bak kaya dişi sağlam diye girersen akşamleyin izlersin, tamam mı?
Bir söyle. Unutma ha.
Ben yeni kaya dişi sağlam, diş.
Kaya iş sağlam.
Tamam mı? Unutma, kaya dişi sağlam. He.
Kuyu kebap, döner kebap bizim işimiz.
Evet, yazdım kuyu kebap. Tamam. Hadi Allah hayırlı müşteriler versin İdris Usta.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Evet, bu da hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet, buyurun buyurun buyurun. Kuyruk kebabı, kuyruk kebabı.
Bunların kilosu ne kadar acaba?
Abi kemikli kilo üç yüz elli.
üç yüz elli. He, iyi bak, sizde ucuz ya. He, kemik ucuz. He, doğru.
Her zaman buyurun.
Evet, bu da değişik ekmek.
Tadına tuzuna bakın. Bir tanesi.
Ne kadar kardeş?
elli lira abi.
Ha, elli. Ha, etli değil mi?
Tabii.
He. Sizden büyük ya, iyi valla.
Büyük gözlemeyle karıştırmayın.
Evet, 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 doğru, evet, hayırlı işler.
Büyüktür, doyurucudur. Buyurun, hoş geldiniz.
Evet. Evet. Bu da yayık ayranı. Evet, bu da evet, bunların etli ekmeği de böyle fırında yapılıyor. elli lira ama bayağı büyük. Kimmiş bu? Yeşil Daday etli ekmek. Yan tarafta Kastamonu yemekçisi İdris Usta dönerci. Eti on numaraya benziyor. Kebabı da üç yüz elli lira arkadaşlar. üç yüz elli lira ucuz yani bence. Evet. Burası etkinlik alanı. Kastamonular buluşuyormuş. Evet, şimdi gidiyoruz. Biraz da size öbür tarafı da çekeyim. Şu karşı taraf arkadaşlar Cerrahpaşa Hastanesi. Şu tarafta Samatya Devlet Hastanesi. Yani Cerrahpaşa da devlet, Samatya da devlet arkadaşlar. Şu tarafımızda deniz, Marmara Denizi. Bu da demin dolaştığımız etkinlik alanının içi. Bu tarafı da kültür yeri. Burada da kitaplar var, sergiler var. Biraz da size bu tarafı dolaştırayım arkadaşlar. Bakın burada sağlık odası da var arkadaşlar. Tansiyonunuzu falan ölçtürebilirsiniz. Akşamleyin de burada müzik etkinliği var. Kastamonuların oyunları, davullar, zurnalar. Akşamleyin gelebilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar bakın. Evet, gördüğünüz gibi sağlık odası, çocuk bakım odası bile var arkadaşlar. Evet. Bu da Beyatur'un yeri. Evet. Evet, Beyatur'un. Neymiş? Su üç buçuk, soda altı buçuk, ayran on bir lira. Kutu içecekler on beş, taze limonata on sekiz, latte yirmi yedi, buzlu moka otuz üç, Kamboçya çayı otuz iki, çay altı liraymış. Evet. Türk kahvesi on beş her zamanki. Hayırlı işler canım, kolay gelsin. Bu sene biraz zayıf mı geçti ya?
Efendim?
Kimse yok ya.
Yo, daha yeni başladı aslında.
Ama hani hiç kimse yok ya.
Yani yeni başladı.
Vay be. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet. Arkadaşlar bu da Hasan Hüseyin Seydioğlu. Seyitoğlu değil yani. Seydioğlu arkadaşlar bak. Seydioğlu kardeş herhalde bunlar. Evet. Yazıyor burada. Evet. Yüzde yüz tereyağlıymış. Hayırlı işler, kolay gelsin canım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Vallahi biz tatlıya hasretiz, yiyemiyoruz. Şekerimiz var ancak YouTube'a koyabiliyoruz.
Aa,
Böyle bakabiliyoruz.
bir taneden tıp bir mi?
Olmuyor. Dokunuyor ya. Hemen anında dok.
Tıp bir mi?
He?
Tıp bir mi?
Ne?
Şekeriniz.
Evet.
Tıp bir. Benim babaannem de öyle.
He, maalesef. Ancak biz ancak şey tatlı yiyemiyoruz.
Geçmiş olsun.
Zamanda bol bol yedik, şimdi yiyemiyoruz. Hadi hayırlı işler.
Sağ görüşmek.
Kolay gelsin. Allah hayırlı müşteriler versin. Kastamonu mu bu da?
Kastamonluyum.
He, ben hiç duymadım lan Seyidoğulları. O kadar gidiyorum.
Şey, Kastamonu'da yerimiz yok.
He.
Babamlar da Kastamonlu.
He, burada.
Hasan Hüseyin, evet.
He, burada aç.
İstanbul'dayız ama.
İyi, Allah hayırlı müşteriler versin.
Evet arkadaşlar ne kadar? yüz kırk lira. yüz doksan. Fıstıklı dolmada iki yüz otuz lira. Şöbiyet iki yüz. Sarı burma yüz altmış. Cevizli dolma yüz elli. Cevizli sultan yüz kırk beş. Ne kadar güzel bir şey ya. Ev baklavası yüz yirmi. Cevizli kadayıf sarma yüz T L'ymiş. Evet sarma, bunlar da sarma. Sarma da cevizli baklava yüz kırk. Evet bu da kadayıf. Bence bu da yüz lira. Hmm. Evet. Ana benim askerdeki şekerparem karşıma çıktı yine. Şu da kadayıf burmasıymış. Ceviz var herhalde içinde. Ben öyle tahmin ediyorum. Televizyonlarda yemek programlarında izliyoruz da burada baksana ya. Çok güzel ya.
Dur bir gezelim.
MasterChef'te çocuklar darmadağın yapıyorlar ya. Şöyle bir şekil verseler ya yani. Evet tulumba tatlılar. Bunlar, bunlar da Muhammed Tonkal'ın tulumba tatlıları. Evet. Tulumba tatlısı evet. Benim askerde nefret ettiğim şekerpareler. Her akşam gidip alırdım. Evet bu da ayran. Evet. Ayran, kavurma. Evet, etli ekmekler gözlemeymiş. Evet. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sene herhalde sönük geçecek ya. Değil mi? Hiç kimse yok ya. Allah Allah. Ya ben bu eskiden geliyordum var ya buraya tıklım tıklımdı be.
Kastamonu günleri şeyde Maltepe'de yapılacak tekrar.
He.
Herhalde.
O aynı ne zaman biliyor musun yenge?
Eylül'ün biri mi? Reklamı? Olarak bilmiyorum Eylül'de ama. Eylül'de de Eylül'ün biri mi tam olarak ben de bilmiyorum.
He. Öyle tam olarak da reklam yapmıyorlar ya eskisi gibi. Eskiden yollara yazarlardı, ederlerdi. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Evet. Burası yöresel ürünler. Kastamonu kuyu kebabı da varmış. Şurada herhalde tepside olan. Evet. Ayran var. Yayık ayran. Evet. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam efendim, buyurun.
Hayırlı işler.
Taş köprü kuyu kebabı efendim, buyurun.
Kolay gelsin. Ha, içinde ha, evet. Arkadaşlar kuyu kebabı. Kelle ne kadar kardeş? Kelle?
Kelle yüz lira abi.
Oo.
Vay, kelle yüz lira. Çiğ de bizim ciğercide otuz beş veya kırk beş liradır. Evet. Bu meşhur kuyu kebabı.
Buyurun efendim, buyurun. O meşhur dönerci burası efendim.
Yine Kastamonu'da yollarda olur.
Adresler yanlış olmasın. Buyurun.
Kilosu da üç yüz elli liraymış arkadaşlar.
İnebolu'dan Kastamonu'dan efendim. K ile yazılır, G'den okunur efendim. Buyurun.
Kardeş, kuyu kebabının kilosu ne kadar? Kuyu kebabı efendim? üç yüz elli. He, tamam. Evet, üç yüz elli lira arkadaşlar.
üç yüz elli mi, iki yüz elli mi?
üç yüz elli.
Oo, oo.
Herhalde bundan sonra artık bir şey yiyemeyeceğiz ya.
Vallahi öyle yani, iki yüz elli üç yüz elli görmek.
Ben bu sene ben bu, bu sene Boyabat'a gittim.
He.
yüz otuz liraydı. Boyabat'ta. Hadi oradan buraya da gelsin iki yüz elli olsun abi. Baksana kelle bile yüz lira ya.
Evet.
Artık millet yani kimse yemesin diye. Ama onların da suçu yok.
Evet.
Kelleleri çöpe atarlar ama şey yapmazlar. Evet. Döner yüz lira. Porsiyonu yüz lira arkadaşlar. Çok güzel. Bu neymiş? Kastamonu, İnebolu, bana da İnebolu, bana da döner.
İnebolu'dan efendim. Buyurun, bana da döner.
Evet.
Evet. Tescilli markamızdır.
İnebolu bana da döner.
İnebolu bana da döner.
Meşhur İnebolu'nun bana da döner.
Buyurun.
Evet.
Anlamıyorum, bekle.
Evet.
Arkadaşlar, abim hoş geldiniz.
Evet, kuyu kebapları burada.
Buyurun efendim.
Şurada da herhalde ısıtılıyor, veriliyor. Başka çaresi yok. Ne yapsın? Ancak tüpte ısıtılıyor yani.
İyi vallahi yani bir dört yüz lira ekle üstüne.
Ne kadarmış? Dayı kaç para?
dört yüzmüş.
Ha, dört yüz. Allah hayırlı işler versin. dört yüz lira arkadaşlar. Kemikli dört yüz. Kemikli mi kemiksiz mi?
Kemiksiz üç yüz elli, kemik, kemiksiz beş yüz, kemikli üç yüz elli.
Ha. Kemikli, kemiksiz beş yüz. Kemik, kemikli üç yüz elliymiş. Kemiksiz beş yüz, kemikli üç yüz elli. Dönere bak maşallah. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın beyefendi, hoş geldiniz.
İnşallah biter akşama kadar.
İnşallah inşallah dörde beşe indiririz.
Ya inşallah.
Beyler hoş geldiniz.
Hadi Allah hayırlı müşteriler versin.
Sen lokantacı değil misin ya?
Kuyu kebabıymış dededen toruna. Vay vay vay, şuraya bak ya. Adamların suçu yok ya. Bak keşkek yapmışlar. Değişik bir keşkek yemişler ama ha. Burada da döner. Evet. Burada da ablalarımız. Burada da ablalar gözleme yapıyor. Burada evet. Etli ekmek. Ben çevir çevir, ben sana rahatsızlık veririm. Ben YouTube'a koyacağım ya, fiyatları görsünler insanlar. Etli otuz beş, mantarlı otuz beş, kaşarlı otuz beş, patatesli yirmi beş, peynirli yirmi beş, ıspanaklı yirmi beş, karışık otuz beş. Bandıma da elli. Hayırlı işler, kolay gelsin. Allah hayırlı müşteriler versin. Ablalar yapıyor, Kastamonu ablalar. Evet. Burası da kahveci ve ayrancı. Burada, evet, şimdi etimiz. Daha dönere başlamamışlar. Boş. Evet.
Buyur abi, bu bandıman.
Evet.
Hacı iki tane şey var. Akıl sağlığı, beden sağlığı, Rabbim muhanete muhtaç et.
Amin, amin, amin.
Ne yapacağım parayı ya? Nedir be?
Abla bu keşkek mi?
Evet abi, keşkek.
Ee, bunu koyuyorsun üzerine. Siz buna bandıma mı diyorsunuz?
Peki bunun yanında ne içilir?
Bu bandıma bu.
Ee, ne var abla onun içinde?
Efendim abi?
Bunun yanında ne içilir?
Ayran içilir.
Ayran.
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 Çek ayran, anam ayran.
Ver bir yayık ayranı abime.
Çay da gider ama ayran içiyor.
Yo, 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 ayran daha iyi. Ay, şey, o tadını bozar yani, lezzetini.
Al abi sana bir de ayrancı.
Oh, bak sen, oh bir de şark usulü bak ablam bir de şark usulü.
Ah, anamın bardağından.
Abla şunu bir karıştırmayayım ki içini görebilir miyim?
Abicim içinde tavuk eti var.
He.
Isıtıyoruz suyuna. Üstüne de eti koyuyoruz.
Tereyağı var.
Tereyağı var.
He.
Artı ceviz de koyuyoruz üstüne.
Bir tane bandıma var.
He, anladım, bir tane bandırma ver müşteri.
Bir bandıma alıyorum.
Bu niye sıcak?
Hadi Allah hayırlı işler versin.
Etli ekmek
Kardeşim bu niye?
He.
alıyorum.
Şunu ısıtsana bak.
Evet arkadaşlar bak keşkek.
Bu yanmıyor.
Bu da tavuklu.
Yanmıyor.
Niye yapmıyorum?
E ne bileyim ben bir bak.
Bandırma ne kadar porsiyonu?
elli lira.
El, ha, iyiymiş ya. O tabakta değil mi veriyorsun?
Evet şöyle şeyi de veriyorum.
He, he, dur bakalım abla yapıyor ya, göreyim bir tane. He. Bizim Sinop'un tridi gibi. He, Allah razı olsun.
Sinop'ta da var mı bu?
Efendim?
Değil mi? Sinop'ta da var mı bu?
Var var. Tirit olmaz mı abla? Herhalde.
Tirit değil ayı bandıma.
Ama işte siz bandırma, onlar da tirit diyorlar.
He. Ama tirit farklı oluyor.
<laughs> Onlar da tereyağlı.
Tirit şeyin oluyor. Soğanla doğruyorlar tiridi.
He, evet. Hmm. O işte o tereyağı yetti işte ya.
Aynen tereyağı.
Allah razı olsun. İyi ama bol koyuyorsun maşallah. Vallahi.
Ya biz her şeyin hakkını veriyoruz yani. Ben cimri değilim yani.
Evet.
Her şeyi diyeyim yesinler.
Allah razı olsun. Bak kaya diş sağlam diye girersen seyredersiniz.
Yani yesinler millet.
Tamam mı? Heh. Kastamonu etkinlik.
Nereye abi?
Kaya dişi sağlam. Bak he, sizi çektim bak çıktınız yani.
Kaya dişi sağlam.
Bak dükkanınızın reklamını yaptım. Bak köy tavuğuyla bandıma Kastamonu'ya çekiyorum ya işte seni.
Ay ben de çektim mi?
Şey yaparken. Heh.
Oldu.
Ömür boyu yüzyıllar boyu izlersiniz. Bak reklamınız da oldu ne güzel.
Bir daha söyle.
Şey, kaya dişi sağlam.
Kaya dişi sağlam.
Heh.
Tamam.
Yazarsan YouTube'a akşamın dokuzdan sonra izlersiniz.
Tamam.
Allah hayırlı işler versin, hayırlı müşteriler versin.
Sağ ol abiciğim.
Hadi kolay gelsin ama iyi ya, bayağı bol koyuyorsun da.
Bir bandıma, bir
Abi ben.
Hmm.
tane de şey,
Ne?
Hmm.
etli ekmek.
Al sen bandımanı.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Evet. Burası, burası da oturma yerleri arkadaşlar. Evet, burası oturma bandırmada elli liraymış arkadaşlar. Yani iyi yani, uygun. Evet. Uygun yani, uygun. Evet arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Gölgeden gideyim biraz da. Arkadaşlar evet, ben Kaya Diş Sağlam. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olun. Evet.
En son kebabı çekelim şöyle. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Al abim. İki tane koya.